düzenlemekle mükellef değiliz ki. O ayrı bir hizmet. Burada da benim biraz evvel anlattığım bu aracılık faaliyeti artı raporsuzluk kendi haklarımızı götürür. Şimdi bunu söyledikten sonra dönüp bakıyorum. Bu hazırlanan yönerge, yani kendi iç işlemlerine göre çok böyle bizi ellerimizi kilitleyen bir şey. Mali sorumluluk, cezai sorumluluk. Senin işin mali müşaviri denetlemek mi? Yoksa mükellefi mi denetlemek? İşte bunların böyle yapılma nedeni maalesef arkadaşlar biz kamu görevi yapıyoruz. Kamu hizmeti, hayır. Biz kamu yararına iş yapıyoruz. Şimdi bunun tanımı dünya literatüründe şöyledir. Birinci maddesidir. Meslek ahlak kurallarının giriş maddesidir. Aynen okuyorum size cümleyi. Diyor ki, muhasebe mesleğini ayırt eden çizgi, nokta, kamu yararına sorumluluk kabul ederek hareket ediyor olmasıdır. Kamu yararına sorumluluk kabul etmek. Yani bir tarafı koruyarak değil, çıkarı olan herkesi. Maliye ne istiyor bizden? Yalnız benim hakkımı koruyan bir iş yap. O işin adı revizyondur. Şimdi ben başka bir şey daha söyleyeceğim. Önümüzdeki yıllarda, belki beş yıl, belki on yıl sonra normal olarak ayrı bir vergi denetimine ihtiyaç olmayacak. Yani tasdik işine. Ama vergi revizyonuna ihtiyaç olacak. Zaten kanunumuz böyle düzenlenmiş. Vergi işini kim yapacak? Beyannamesinden kim sorumlu? Bağımsız denetim yapılıyorsa vergi denetimi de içindedir. on ikinci madde. Şu anda on ikinci madde dediğim on ikinci standart muhasebe standartı. Peki bizim yeminliler ne yapacaklar? Yeminliler bir zincirdir. Mali müşavir ya da başka yeminlinin hazırladığı raporu aynen noterde olduğu gibi tasdik ederler. Tasdik lafı oradan gelir. Onaylarlar. Neyi onaylarlar? Kuralların tam yapıldığını. Bunun adı nedir? Dünyadaki adı? Dünyadaki adı kalite güvence sistemidir. Yani yeminliler belki büyük bir olasılıkla kalite güvence sistemini üstlenecekler. Ve o zaman denetim yapıldığı zaman getirecek, onun kalite güvence sistemini çek edeceksiniz, revizyondan geçireceksiniz. İster S M M ister Y M M denetlesin, onun o noktasıyla maliye kabul görmüş olacak. Ama maalesef Şu anda bu kabul yok. Neden bu kabul yok? Daha bir iki sene dik durulabilirse ondan sonra düzelecek. iki bin sekiz yılından bu yana vergi müfettişliğine girenlerin artık sınavsız ruhsat almaları mümkün değil. İkide bir böyle bu meslek grubuna düşman gibi yaklaşmaların nedeni de budur. Bunun da karşıtı var. Eğer bunu devam ettirirlerse meslek örgütü de tutar, bunların mesleğe girişlerinde isteyeceği ek belgeler getirebilir. Bunlar yönetmenlikle yapar, meslek kararıyla yapar, uygulamasıyla yapar. Maliye diyeceksin ki yetki vermeyecek, vermesin. Yargıya gitsinler, yargıda savunup bu yargıya kabul edilebilir halde kafa yormak lazım. Yapabilir miyiz? Yaparız. Geçen sene hatırlıyorsunuz, size bir konuşmamda demiştim ki, hukuk usulü mahkemeleri kanununda ve ceza mahkemelerinde özel bir düzenleme var. Uzman görüşü. Şimdi biraz evvel odaları bu işi yaparken işte odalar bu uzmanlığı yaratacaklar. Odalar öyle kararlar oluşturacaklar ki uzman görüşleri, mesleğimizdeki genel kabul görmüş ilkeleri devreye soktukları zaman o genel kabul görmüş ilkelerden dolayı herkes aynı şeyi uygulayınca herkese ceza veremez. Hukuk eğer aykırılık varsa ve aykırılığı belli insanlar düzeni bozar gibi yapıyorsa suçtur. Hukuk eğer herkes aynı şeyde mutabıksa, konsensus sağlanmışsa o zaman o suç olmaktan çıkıyor. Bakın bu ceza yargılama ve özel hukukla ilgili geçen ay bizim MODAV'ın, Muhasebe Öğretim Üyeleri Vakfı'nın bir toplantısı oldu ve o toplantıda bu laflar açıldı. Eski bir Adalet Bakanı oradaydı. Ben konuşmamda biraz bunlara değindim. Aynen şimdi yaptığım gibi. O konuşma alırken bana çok katkıda bulunan çok güzel şeyler söyledi. Kanıtla ilgili geliştirilmiş, bizim haberimiz yok. Yani bazı yargı kararları vesaire. Önümüzdeki günlerde vakit bulabilirsem ziyaret edeceğim. Onları alıp bizim muhasebeye uygulayacağız. Bunların uygulama yeri yine söylüyorum odalardır. Ve bu odalar civar odalara da önemli bir hizmet verebilir. Yani diyelim ki Sakarya Odası yeterli ekonomik gücü yok. O zaman buradaki hazırlatılmış, üretilmiş malzemeden İstanbul Odası'ndan, Kocaeli'nden yararlanabilir. Ya da Turmop'a yakın küçük şehirler TÜRMOB merkezinde böyle bir şey kurabilir. Bu oluşturulmazsa önüne gelen sen sorumlusun diyecek. Ve ona göre bu sefer bizim için hak hukuku değil, Hep sorumluluk hukuku gelişir. Şimdi ben sözlerimi sona erdirmeden size bir şey hatırlatacağım. Bugün gelişmiş ülkelerde bile mücadelesi verilen şey hak, değil mi? İnsan hak ve özgürlükleridir. Özgür muhasebe yapmak, özgürce davranmaktır. Bizde ise mücadelesini verdiğimiz şey sorumluluk cezasıdır. Yani sorumluluğumuzun cezalandırılmasından dolayı bastırılıyoruz. Şimdi bunları biz yapabilir miyiz? Şimdi büyük ihtimalle birçoğunuzun kafasında bana belki sevgiden, saygıdan söylemeyeceksiniz. Ya burası Türkiye dediğin olmaz filan diyeceksiniz. Ben aynı görüşte değilim. Türkiye'de kanunda olmadığı halde bu şekilde haklarınızı sağlamış iki tane olayla ne demek istediğimi söyleyeyim. Bizim eski kanuna göre serbest muhasebeci olmak için sınav yoktu. Yani yüksek tahsilli staj yaparsa ve S M M olmak istemiyorum, ver bana S M ruhsatı derse olabiliyor. Biz seçildikten sonra olamazsın dedik. Birileri inat etti, bunu mahkemeye götürdü. Mahkemeyi kazandı. Danıştay'ın da zannedersem birinci celsesini kazandı. O zaman bizim bir arkadaşımız Sabah gazetesinde, Allah ona şifa versin, kararı koydu, muhasebecilikte sınav yok. Herkes TÜRMOB'a üşüştü. Avukatlar geldi, dediler ki evet, mevzuat böyle, olabilir. Ben biraz inat ettim. Mustafa Bey, abi biz vermeyeceğiz. Ya masum, herkes böyle diyor, vermeyeceğiz. Sen bırak bu işi takip edelim. Biraz istihare yaptım. İstihare yapmak şu demektir. Herkes başka şey zannediyor. Başka yerdeki uygulamaları bu şeye getirmektir. Yani bir başka bilimde uygulanan şeyi bir başka meselede buraya uygulayabilir miyiz? Bunun İngilizcesinin adı metafordur. Bize bir istihare yapmak başka şey düşünürüz. İstihare yapmak metafor yapmaktır. Yani bir yerdeki uygulamayı yap- buraya getirebilir miyiz diye. Davayı takip ettim ben. Ve sınavsız belge alamazlar çıktı. Ama nasıl çıktı? Staj yapma yetkisi TÜRMOB'da değil mi? Biz bu sınavı stajı tam yapıp yapmadığı için yapıyoruz dedik. Mahkeme dedi ki bunların yaptığı sınav staj bitirme sınavıdır dedi. Ve bir daha hiç kimse S M almadı. Tekrar millet S M M'ye yöneldi. Yani esas sınava. Ben milletvekili oldum gittim. O arada staja giriş sınavı başlamıştı. Ona da iptal kararı geldi. Yönetmenliğinizde yok, yapamazsınız. O zaman yine avukatlar olmaz dedi. Şimdiki TESMER'in müdürü Ercan Bey, o zaman doçenti aradı beni. Abi böyle diyorlar, ne yapalım? Sen üstlen dedim. Biraz çalışalım. Çalışma yapıldı.
Bu staja giriş sınavının bizim yaptığımız eğitim için aynı seviyeyi tutturmak gerekçesiyle Danıştay'da bir TÜRMOB haklı yapıyor. Her önüne geleni almıyor. Diyor ki asgari şu bilgiyi öğrenin ki çok bileni az bilen çekmesin aşağıya. Şimdi hukuku biz yaratacağız. Şu saate kadar meslek örgütümüzde hukuku hep biz sorumluyuz. Biz geldik, biz bittik diye. Bugünden itibaren ben dünya uygulamasında bildiğim için söylüyorum. Kendimiz yaratmalıyız. Şimdi yarın öbür gün şöyle söyleyeyim. Mesela bugünlerde belki artık üniversiteden istifa ettim yarınki tarih itibariyle biraz boş kalırsa çalışmasını yapıp makale halinde yayınlayacağım. Bu işin makalesine ihtiyacı var. on beş yılda olanlar eğitim alırlar diyorlar değil mi? Şimdi yayınladıkları bazı yapılara göre on dört yılın yolunu açtıkları gibi on üç yılın da önünü açtılar. Şimdi onu önce akademik olarak dipnotlu yazacağız. Birileri alıp ben istiyorum diyecek on dört yıllık ve bu yılın sonuna kadar o zaman mecbur olacak vermeye. Yani hakkımızı yaratmak ve talep etmek bizim elimizde. Ben bir söz söyleyeceğim, yanlış anlamayın. Bazı arkadaşlar sakın Sabri bana da kızma. Çünkü Sabri hep öldük bittik anlatıyor. Tam tersini bir şey söyleyeceğim. Hiç kimsenin başına bir iş gelmez. Bana bu kadar yıldır bu meslek işliyor, çalışıyor. Her şeyini bitmiş, bırakmış, gitmiş biri var mı? O kadar davalar geldi. Damgalandı, yok. Neydi adları unuttum artık. Balinalar, bilmem neler. Bunların hepsinin yapılma nedeni o tarihte de, bugün de mesleğimizin kalitesini düşürmektir. Yine o dönemin, yani bazı şeyler söylüyorum. Benim de yönetimlerimde olmadı, TÜRMOB yönetiminin bizim TÜRMOB'la ilgili yönetmenlikte ve kanunda konmuş maddeleri çok önemli değişen, mesleğin geleceğini geliştirmek, kalitesini geliştirmek diyor. Yani kaliteyi geliştirmeye yönelik olan bu yapı var olduğu sürece biter. Şimdi ne yapmalıyız? Ben yine söyleyeyim. Mesela bir önerim. Bizim Yeminli Odası'nın çok güzel çalışan bir platformu var. Bu platformu otursun, bunu çalışsın. Burada ürettiğini S M M'lerle paylaşsın. S M M'ler kendilerine bir katma değer yaratıldığı için Yeminlilerle birlikte aynı alanda, aynı gözlükle mücadele etme yolları açılsın. Peki neden bunlar bize böyle gösteriliyor? Sorarsanız yanıtlamaya çalışacağım. Bu iş küresel düzenin, egemen sermayenin istediği ülkede at koşturabilmek için oralarda hakimiyet kurma amacından kaynaklanıyor. Bakın sermaye diyorum. Hani bizim mesleğimizdeki büyükler demiyorum. Bunu yapabilmek için her şeyi kullanıyorlar ve bizim Türkiye'de de ben haklar konuşulmaya başlandığı zaman işinin yüzde ellisinin çözüldüğünü düşünüyorum. Size madde madde vermek istemedim. Soğuk kar diye hepiniz aklı dışarıda olabilir. Sözlerime son veriyorum. İstediğinizi sorun. Teknik olarak yanıtlamaya çalışayım. Ama sizden ricam, her birinizin hak arayışına vereceğiniz katkı bizden sonra gelecek olan kuşakların meseleyi daha sağlam ele alabilmesine ve daha doyurucu gitmesine bakar. Bunlar nerede işe yarayacak? Bu ürettiklerimizi parlamentoya, kamu yetkililerine gönderdiğimiz zaman bu dönem kullanılmaz. Bir yıl sonra gelen bir şey üretmesi lazım. Ben ürettim diye oturur yazar. Eğer merak ediyorsanız geçmişte bizim TÜRMOB adına verilmiş olan önergeleri toplayın. Aradan birkaç yıl geçiyor, o önergeleri maliye kendi görüşü gibi getirip öneriyor. O gün hayır diyor ama bir süre sonra kendi görüşü gibi getirip öneriyor. Sabrınız için teşekkür ediyorum.